Merhaba arkadaşlar, ben Feyzanur Akbaba. ODTÜ Psikoloji 2. sınıf öğrencisiyim. Şu anda Universidad de Granada, İspanya'da Erasmus yapıyorum. Bir dönem Erasmus öğrencisiyim. Bugün sizinle birlikte Erasmus hakkındaki soruları ve burada Erasmus sürecim nasıl geçti bunları konuşacağız. Hızlıca ben Feyzanur Akbaba, ODTÜ Psikoloji 2. sınıf öğrencisiyim. Bir dönem bahar döneminde eğer dil bilmiyorsanız birazcık zor anlaşabiliyorsunuz. Ama yine de var. Mesela bazı okullar dil belgesi şartı koşarken mesela şu kadar derecede ki muhtemelen bu video iki part olacak. Bu ilk partı. Bu videoyu çekmeye çok çalıştım ama sürekli sabote oldu. Şimdi ben bugün dönemin sonuna gelmişken, çok daha belki geç kalmışken Erasmus'la alakalı o videoyu çekmeye başlıyorum. Hadi bakalım. Eğer sizin de ekstra sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Muhtemelen bu video iki part olacak. Bu ilk partı. İlkinde birazcık daha genel Erasmus hakkında, ikincisinde de üniversitem hakkında konuşacağım ve kendi asıl üniversitemle kıyaslayacağım. Böyle minik bir planım var. O zaman hadi başlayalım. Yoksa ben duramayacağım, utanacağım. Şimdi öncelikle Erasmus'un ne olduğunu tabii ki size anlatmak çok saçma olur. Bunu muhtemelen araştırıp gelmişsinizdir. Ama eğer hani hiçbir fikrim yok diyorsanız size kısaca şöyle özetleyebilirim. Tek kelime özetle bir değişim programı arkadaşlar. Bir okuldan başka bir okula, başka bir kuruma değişim öğrenci olarak da olabilir, staj olarak da olabilir. Yani iki çeşidi var, gelebiliyorsunuz. Ben öğrenci öğrenim olarak geldim, stajla gelmedim. Ve bir dönemi ODTÜ'de okumak yerine burada İspanya'da Granada Üniversitesi'nde okudum. Okuyorum, bitirmek üzereyim. Birazcık kendi serüvenimden bahsedebilirim diye düşünüyorum. Şunu belirteyim tüm arkadaşlara, ben bunu bilmiyordum. Şaşırdım o yüzden öğrenince. Başvuru yapıyorsunuz ya mesela, bu dönem başvuru yapıyorsunuz. Arkada da çok ses olmaya başladı. Bu dönem başvuru yapıyorsunuz. Size en yakın bir sonraki senenin ilk dönemine ya da ikinci dönemine gönderebiliyor. Yani işte ben şimdi başvurayım, ikinci döneme gideyim gibi bir mantık yok. Ve burada yani şu başvuru sürecinde çeşitlilikler söz konusu okuldan okula. Yani bizim okul temelde çok <laughs> mantıklı gitmediği için sizinkisi farklıysa olabilir. Hani ben kendi okulumdan ve kendi deneyimlerimden bahsedeceğim birazcık. Bizim ODTÜ'de çok dümdüz bir başvuru var. Yani sizin hazırlığı, yani İngilizce hazırlığı bitirme puanınız ve o dönemki ya da kümülatif GPA'niz öne alınıyor. Ben daha birinci sınıfın ilk dönemini bitirdikten sonra başvurduğum için kümülatifi mi alıyorlar yoksa o dönemi mi alıyorlar bilmiyorum. Sanırım kümülatifi alıyorlardır diye düşünüyorum. Bu iki puanı baz alarak senin bir puanın oluşturuluyor ve buna göre başvuru yapıyorsun. Bizim okulda çok fazla seçenek yoktu ama çok çok gerçekten çok fazla seçeneği olan okulunuz olabilir. Sizin bölümünüzün çok fazla seçeneği olabilir. Bizimkisinin yoktu. 4 tane seçenek hakkı sunuyordu böyle kısıtlı bir listeden.
Benim de o ara yani odada birazcık sıkıntılarım vardı. İşte şey düşünüyordum, hani nasıl yapsam da acaba, oda değişikliği çok kolay değildi. Dedim ki Erasmus'a gideyim. <laughs> Odada sorun yaşıyorsan ne yapabilirsin? Odanı değiştirebilirsin, sorunu çözebilirsin, başka şeyler düşünebilirsin. Hayır Feyza, E şıkkı Erasmus'a <laughs> gideceğim. Neyse, ben de Erasmus'a başvurmaya karar verdim. Böyle son dakika oldu yani. Başvuruların kapanmasına böyle son bir 5-10 dakika mı ne kalmış? Ben o gün içinde öğrenmiştim başvuruların olduğunu. Son 5 dakikada böyle hemen bir üniversiteleri böyle yüzeysel bir şekilde araştırıp bakıp oda arkadaşımla, Zelal'e buradan sevgiler. Onunla hemen böyle bir üstünkörü bakıp araştırıp bir liste yaptım. Ve yani başvurdum. Herhangi bir niyet mektubu tarzı bir şey istemiyorlardı. Hatta yani benim hatırladığım hiçbir şey istemiyorlardı. Bir tek işte puanın var ve tercihlerin var. Bu şekilde başvurdum. Bir de başvururken hangi dönemde gideceğini seçiyorsun. İşte güzde mi gitmek istiyorsun, baharda mı gitmek istiyorsun, onu seçiyorsun. Ya da mesela eğer Erasmus stajı başvurusu da yaptıysan aynı dönem içerisinde hangisinin önceliklendirilmesini istiyorsun. Böyle şeyleri seçiyorsun. Sonra hani çok da aman aman da bir ümitli de değildim ama yani kazandım tuhaf bir şekilde. Normalde mesela bizde Erasmus EP'si de olurdu. Bunu benim başvurduğum seneden itibaren kaldırdılar. Yani mesela dedim ya size ben hazırlığı geçtiğim İngilizce puanımla başvurdum diye. Normalde Erasmus için ayrı bir EP yapıyorlardı. Bir İngilizce yeterlilik sınavı ama onu bizde kaldırdılar. O yüzden yeni bir EP puanı oluşturamıyorsun diye biliyorum. Emin değilim. Ondan sonra işte başvurdum, kazandım. Sonrasında işte benim asıl çileler başladı. Kazandığında ilk bir süre bekliyorsun. Çünkü senin hani okuldaki Erasmus danışmanın karşı okula senin hani oraya gideceğini bildiriyor ve sana mail gelene kadar genelde iletişime geçmiyorsun. Bilmiyorum, ben geçmedim. Ben işte başvurdum. Dedim hani benim öğrenim şeyim, başvurum önceliklendirilsin. Ve bahar dönemini seçtim. Şu anda da bahar döneminde buradayım. Haziran ayındayız. Yani okul <laughs> bitiyor, gerçekten bitiyor. Ben Şubat'ta geldim buraya. Zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. Neyse sonrasında işte okul sizi karşı okula bildiriyor ve karşı okuldan size bir mail geliyor genelde. İşte şöyle bir süreç izlenecek. Mesela işte şu tarihlerde kayıt yapman lazım gibi gibi. Bir süre karşı okuldaki danışmanınızla buradaki danışmanınız arasında bir iletişim oluyor. Sonrasında siz kaydoluyorsunuz. Ben kaydolurken pasaportum çok geç gelmişti. Yani Ekim ayında kaydolacaktım ve ben ne zaman başvurdum pasaporta? Ağustos'ta başvurdum. Hatta belki Temmuz'da başvurdum. Emin değilim. Temmuz'da başvurdum. Benim pasaportum ta Ekim'in başında ben okula geldiğimde geldi. Yani o yüzden arkadaşlar eğer böyle bir düşünceniz varsa hemen en erkenden pasaporta başvurun diye öneririm. Çünkü Çok uzun sürmüştü yani benim zamanımda. Benim pasaportum yeşil pasaport. Belki o yüzdendir, emin değilim bordolarda nasıl oluyor. Ama ne olur ne olmaz kendinizi hiç riske atmayın. Pasaport başvurunuzu hemen yapın. Pasaportumla karşı okula Erasmus öğrencisi olarak kaydoldum. Ondan sonrasında işte ders seçim dönemleri falan başladı. Oralar birazcık nasıl diyeyim, tuhaftı. Çünkü hani dersler hakkında çok bir fikrim yok. Dil mesela bir fikrim yok. Bir de şöyle bir durum var mesela o okul seçimini yaparken bazı okullarda dil seviyesi istiyordu. Hani belli bir zorunluluk getirmişlerdi. Bazılarında da yoktu. Mesela ben bu İspanya'daki okula gelirken burada sadece B2 seviye İspanyolca bir öneri olarak, yani B2 seviye İspanyolca recommend edilmişti. Required, yani gerekli koşulmamıştı. Ben de bu yüzden aman ne olacak deyip gelmiştim. En kötü orada öğrenirim falan diyordum. O tam olarak tutmayabiliyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ve hatta yani İspanyolca bilmeyerek buraya geldiğim için bazı hocalar şey demişti, hani bu okulu siz seçtiniz, hani bunu biliyor olmalıydınız. İspanyolca bilmeden hani buraya gelmek nasıl bir cesaret gibi. Ya da işte ne bileyim hani bunu göze almalıydınız gibi. Ne zaman dediler işte biz hani birazcık daha yardım istediğimizde vesaire. Neyse çok dağınık konuşuyorum, topluyorum. İşte pasaportunuzu çıkartın arkadaşlar. Çünkü pasaport çok lazım oluyor. Sonrasında kaydoldum karşı okula. İşte ders seçmeye çalıştım. Benden önceki dönemlerde gitmiş insanlar bulup onlarla konuşmaya çalıştım. Hani birazcık daha fikir almak için. Benim kabul mektubum çok geç gelmişti. Bir de vize durumu var. Vizede yapmanız ve yapmamanız gereken belli şeyler var. Öncelikle arkadaşlar kabul mektubunuz olmadan, pasaportunuz olmadan vizeye başvuramazsınız. O yüzden hani ben şimdi vizeye gideyim mi gibi bir durum söz konusu değil. Öncelikle sizin kabul mektubunuzun gelmesi lazım. Ve pasaportunuzun çıkmış olması lazım. Onun haricinde mesela bizim bu süreçte okulla da, kendi okulumla da çok işim oldu. Yani akademik onay almam gerekiyordu. İşte Erasmus danışmanından bir ofisinden bir belge almam gerekiyordu. Kendi bölümümden belgeler almam gerekiyordu. Ders saydırma işlemleri birazcık önemli. Yani benim bölümüm o konuda çok zorluk çıkartmamıştı. Hani aldığım dersleri kendi bölümümde çok kolay saydırabileceğimi düşünüyorum hala. Henüz saydırmadım. Şu an sürecin içerisinde olduğum için ama saydırabileceğim yönünde benim Erasmus koordinatörüm konuştuğu için saydırabileceğimi düşünüyorum. Ama mesela aynı okulda, yani ODTÜ'nün kendi içinde farklı bölümlerdeki arkadaşlarım bu ders saydırma işleri yüzünden çok zorluk çekti. Benim öyle bir zorluğum olmadı. İşte onun belgeleri. Bir de hibe durumu var. Eğer hibe alıyorsanız vize işleriniz kolaylaşabiliyor ve bence buradaki yaşamınız kolaylaşıyor. Çünkü yani mesela ben vizeyle ve birazcık da kendi çalışarak kazandığım parayla burada geçiniyorum. Birazcık da ailemin desteğiyle tabii ki.
Ama yani bu olmadan, en temelde hibe olmadan burada yaşam bence zor olurdu. Ki zaten şu anki <laughs> kurları Allah bilir yani. Gerçekten zor olurdu. Hibe o konuda iyi bir destek ve hibe de aynı zamanda dediğim gibi vizede elinizi güçlendiriyor. Ve hatta arkadaşlar vizem olduğu için ben vize başvuru şey vize demişim. Ayrıca hibem olduğu için ben vize başvurumda o vize ücretini, vize başvuru ücretini ödemedim. Yaklaşık 85 dolar gibi bir şeydi. Onu ödemedim mesela. Ondan muaf oldum. Benim için çok iyi bir şey oldu. Dediğim gibi okuldan gerekli belgeler oluyor. Akademik onay formu gibi, dönem izni gibi. Bunları ayarladıktan sonra benim mesela vize işlerim başlamıştı. Çünkü oradan da götürmem gereken belgeler vardı. Sigorta size burayla, yani her ülkenin tabii ki koşullarını bilemem. Ama İspanya Konsolosluğu sigorta konusunda İspanyol asıllı bir sigorta şirketini istiyordu. O yüzden mesela ben ilk başta Türkiye'den bir sigorta yapmıştım. Bunu kabul etmediler. Reddedildi <laughs> benim ilk başvurum. Sonra ben İspanya'daki bir şirketten Universitas Mundi, işte bir Asisas var, bir Asisa var, bir de Sanitas olması lazım. Ben Asisa'yla sigorta yapıp geldim. Onunla da olaylarım oldu. Şu an bilmiyorum. Arada bir kaşınıyorum, fark ediliyor mu ama normalde tatile gitmeden önce bu videoyu çekecektim. Tatil sonrasında kaldığım için şu an alerjilerimle <laughs> video çekiyorum. <laughs> Yani sigortayı da ilk defa deneyimlemiş oldum. Çok hoş bir deneyim olmadı benim için ama olsun, yine de birazcık faydasını gördüm diyeyim. Neyse. Bir de mesela o vize başvurusunda başvuru tipiniz önemli. Mesela dikkat edin aman arkadaşlar, Erasmus'a gidenler. Siz ulusal vize başvurusu yapıyorsunuz. Genelde D tipi oluyor. Ben ilk başta gidip Schengen vizesiyle, ya Schengen vize başvuru formuyla gitmiştim. O yüzden de mesela <laughs> sıkıntı olmuştu. O yüzden size tavsiyem, eğer Erasmus gruplarına giriyorsanız, hani o başvuru sürecinde destek alabileceğiniz ve vize konusunda destek alabileceğiniz o gruplardaki mesajları okuyun. Ben okumadım, siz yapmayın. Burası böyle bir konu. Sonrasında birazcık daha işte sürecin ilerisinden bahsedecek olursam, okulla yavaş yavaş işte iletişimi kurdum. Buradaki danışmanımla iletişim kurdum. İşte neleri nasıl yapabileceğime dair, dersleri nereden bakabileceğime dair, işte genel sürecin nasıl ilerleyeceğine dair. Sonrasında işte birkaç ay öncesinden, hatta bayağı bir ay öncesinden uçak biletimi aldım. Ama ben tarihler çok belli olmadan aldım. Size bunu tavsiye etmem. Birazcık daha tarihler belli olduktan sonra uçak bileti almanız daha mantıklı olabilir. Çünkü bizim burada dönem 20'sinde başlıyordu, 20 Şubat'ta. Ve ben uçak biletini 19'una aldım ama bir hafta öncesinde mesela Bir tanışma haftası gerçekleşmişti. Ben onu kaçırdım. Ya ilk başta kaçırdığım için çok üzgün değildim açıkçası ama sonra baktım ki yani aslında katılsaymışım güzel olabilirmiş. Çünkü şey gibi hani sen orada Erasmus'lu öğrencilerle tanışıyorsun aslında senin gibi olanlarla. Çünkü mesela ben burada derste tabii ki belki yanımda hali hazırda kendi okulumdan gelmiş ve aynı dersleri aldığımız bir Türk arkadaşımın olmasının da belki bir etkisi vardır ama çok fazla arkadaşlar arkadaşlık kuramayabiliyorsunuz. Hem de hele dil engeliniz varsa. Yani mesela ben bir de çok İspanyolca bilmediğim için de çok fazla arkadaşlığı ilerletemedim, kuramadım. Ama tabii ki yapan varsa yapmıştır. Ben yapamadım, bilmiyorum. O yüzden o oryantasyon haftası aslında iyi bir haftaymış. Kaçırdığıma birazcık üzülmüştüm ama sağlık olsun yani artık çok geç. Ama siz <laughs> kaçırmayın. Benden size bir tavsiye olsun. Sonraki hafta işte dersler başladı ama orada da şöyle bir durum var yani. Ben mesela ilk başta gelirken abimle geldim. Onunla ilk geldik, beni buraya yerleştirdik, eşyalarımızı koydum. Ben o sıra bir İspanyolca seviye belirleme sınavına girdim. Ve sonrasında yani biz zaten gezerek geliyorduk. Gezerek devam ettik. Yani ben ilk 1-2 hafta derslere girmedim. Ya sorun etmedim çünkü arkadaşlar şöyle, sizin temelde kaygılarınıza bağlı olarak buradaki süreciniz şekillenir. Yani mesela ben buraya abi zaten İspanyolca bilmiyorum. Derslere girsem bir şey anlamayacağım. O kadar iyi de geliştiremeyeceğim. Hani anlayamayacağım dersleri niye kasayım? Şimdiye kadar zaten çok kastım. Hani birazcık daha burada lay lay lom, azıcık daha rahat bir dönem geçirme düşüncesiyle gelmiştim. Hani gezme, görme, olabildiğince yer görme düşüncesiyle gelmiştim. Annem benimle hemfikir değil pek. <laughs> Ama yine sağ olsunlar yani bayağı yer gördüm. Ama dediğim gibi hani çok fazla derslerimi geçeyim kaygım olmadığı için hani çok da dersleri takmadım diyebilirim. Ama eğer siz takacaksanız tabii ki ilk haftadan girmenizi öneririm. Çünkü hocaların sizi görmesi sizin avantajınıza. Sonrasında hani ona göre ilişkileriniz düzeliyor ya da ilerliyor diyeyim. Dediğim gibi ben çok gezdiğim için çok fazla ders takip edemedim. Ama yani edebildiğim kadar da ettim. Hani ödevlerini yapmaya çalıştım. Grup ödevlerinde destek olmaya çalıştım. Veya hani yoklama mesela bazen sorun olabiliyor. Yoklamalara katılmaya, işte o yüzden derslere birazcık daha katılım göstermeye çalıştım. Bu süreçte sizin yani Erasmus sürecinde kazandıktan sonra gelene kadar ve geldiğiniz anda ve geldikten sonra dönüş kısmında doldurmanız gereken belgeler olabiliyor.
Bizde o kadar fazla zorunlu belge yoktu. Yani ben bu süreçte sadece sanırım Learning Agreement, yani öğrenim anlaşması gibi bir belgeyle çok uğraştım. Ama mesela bazı okullar buraya geldiğinde geliş belgen, hani programa başladığını gösteren belgede giderken de işte programı bitirdiğine dair, katıldığına dair bir belge isteyebiliyorlar. Dediğim gibi bende çok yoktu. Ve bu bahsettiğim öğrenim belgesi. Ay. Ve bu benim bahsettiğim öğrenim belgesi 3'e ayrılıyor. Bir tanesi bu hareketliliğe başlamadan önce, ikincisi hareketlilik sürecinde, üçüncüsü de hareketlilikten sonra, yani Learning Agreement. Bizim okul İngilizce olduğu için belgeleri de İngilizce istiyor. Learning Agreement before mobility, during mobility and after mobility. O before mobility'de mesela dersleri seçiyorsunuz ve saydırma kısmı daha bir önem kazanıyor. Sonrasında yani orada seçtiğiniz dersleri almak zorunda değilsiniz burada. Ne anlamda? Değişiklik hakkı sunuyor size during mobility ile. Yani ben şu dersi aldım ama mesela burada geldim bu okula. İlk 2 hafta içerisinde yanlış bilmiyorsam ya da 3 hafta içerisinde onların şeyleri değişebiliyor. Zamanları değişebiliyor. Baktım girdim derse mesela beğenmedim. Aynı add drop haftaları gibi, ders ekleme bırakma haftaları gibi sizin bu aldığınız dersleri değiştirme imkanınız oluyor. Ben de değiştirdim mesela, hani ben onu da yaptım. Sonrasında onu da imzalatmanız gerekiyor her iki okula. Ama ne umdum ne buldum. Hadi birazcık buna bakalım. <laughs> Öncelikle arkadaşlar dil gerçekten zormuş. Yani daha doğrusu dil gerçekten büyük bir engelmiş. Yani mesela ben İspanyolcam olmadan yapabileceğimi düşünüyordum. Dersleri belki geçebileceğimi düşünüyordum. Hala geçip geçmeyeceğim emin <laughs> kesin değil bu arada. Ama hani sürecin daha kolay olacağını düşünüyordum. O kadar kolay olmadı. Çünkü hani sen İngilizce biliyorsun ama her hoca İngilizce bilmeyebiliyor. Ki burada da o sorun var. Ve hani mesela derste bazen yaptığı açıklamaları İngilizce, hatta çoğu zaman İngilizce yapmadığı için kaçırabiliyorsunuz önemli şeyleri. Ve dediğim gibi yani en temelde hocalarla anlaşma süreci zorluğa giriyor böyle olduğunda. O yüzden arkadaşlar ilk sorumla başlıyorum. Çok uzun bir intro oldu sanırım ama dil bir engel mi? Evet arkadaşlar, maalesef dil bir engel. Yani bunun aksini iddia edenler olabilir ama ya bence dil gerçekten bir engel. Ben sadece İngilizceme güvenerek geldim buraya ama okul tamamen hani İspanyolca dilinde bir okul ve İngilizce dilinde sunulan dersleri birincisi ben almak istedim, aldırtmadı.
Okulun kısıtlamaları. İkincisi de mesela İngilizce dersleri benim bölümüm vermiyordu. Psikoloji vermiyordu da mesela bambaşka bölümler veriyordu. O yüzden ben kendim istemediğim için almadım ve aldığım tüm dersler İspanyolcaydı. Ve ben yine de kolay geçebileceğini düşündüm. Öyle olmadı. Tabii ki şey olabilir, hani farklılıklar olabilir. Mesela bazı hocalarım çok yardımcı olmuşken, hani onun yani gerçekten çok yardımını görmüşken bazı hocaların o kadar göremedim. Bu da hocadan hocaya da değişebiliyor. Yani dediğim gibi mesela bir tanesi bize İngilizce kaynak sağlarken ve İngilizce sınav, işte ödevleri İngilizce yüklememize izin verirken bir tanesi siz zaten bu okulun İspanyolca olduğunu kabul ederek, bilerek geldiniz. İspanyolca bilmeniz gerekiyordu şeklinde yaklaşımlar olabildi. Ben şeyden bahsetmedim sanırım. Ders seçiminde toplamda 30 kredi doldurmanız gerekiyor. Bu bizim okulda böyleydi. Sanırım her okulda böyle. 30 krediyi dolduruyorsunuz. Yani burada mesela bir ders 6 krediydi. Ben 5 tane ders aldım toplamda. Ve ODTÜ'nün mesela bizde hibe almıştım. Hibenin gelirken sana %80'ini veriyorlar. %20'sini eğer bu 30 krediden 20 kredide başarılı olursan döndüğünde veriyorlar. Böyle bir şartları var. Her okulun değişebiliyor. Sanırım Boğaziçi'nin 15 krediydi. Bir arkadaşımdan sanki öyle duyduğumu hatırlıyorum. Değişebiliyor. Yani burada 3 dersi geçmesi yeterli olabiliyor. Ama benim için en azından 5'te 4 bu. Ve bu arada arkadaşlar hibe de siz buraya gelmeden önce yatmıyor. Mesela hani bu benim için çok sorun olmadı ama sorun olabileceği durumlar olabilir. Yani mesela ben İspanya'ya geldikten yaklaşık 2-3 hafta sonra falan yattı hibe. Yani o 2-3 haftada eğer hiç paranız yoksa ve bir tek hibeye güvendiyseniz sizin için zor geçebilir birazcık durum. Çünkü mesela ben ilk geldiğimde bir kira ödedim. Mesela birazdan ona da geleceğim ev konusunda. Bir kira ödedim, burada alışveriş yapmam gerekti. Hani bir şeyler çıkartmanız gerekiyor ve onun için para ödemeniz gerekiyor. Ya da en basitinden yaşamak için, yaşamınızı devam ettirmek için. Ve hibeye güvendiyseniz sadece o ilk haftalar sizi çok zor durumlar bekleyebilir. O yüzden sadece hibeye güvenmeyin. Yani olabildiğince nasıl bilmiyorum. Mesela ben kendim çalışarak birazcık da ailemin desteğiyle önden parayla gelmiştim. Sonrasında hibem yattığında hani mesela o hibeyi sanki onlardan aldığım para gibi düşünüp kullandım. Çok kullanmadım. Ama yani eğer o para olmasaydı muhtemelen burada çok zorlanacaktım. Demem o ki önden bir para ayarlayıp gelmeye çalışın. Bunun haricinde ikinci soruya geçiyorum. Yani daha fazla böcek olmaz. Vallahi daha fazla böcek olmaz. Bu arada ben muhtemelen alerjimin böcek ısırığından ötürü kaynaklandığını düşünüyorum. Tam da güzel yere oturdum cidden ama yani başka bir yerde bulamadım ve burası da bizim kampüse benziyor birazcık. Ormanın içerisindeyim yani dağlık tepelik bir yerde ve ağaç var çok fazla. Umarım bir böcek daha ısırmaz. Neyse, ikinci konuya geçiyorum. Kalacağım yer, nerede kalacağım? Şöyle.